Mücadelemiz.
Yaşasın özgürlük mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, hepinizi Türk Tabipleri Birliği İnsan Hakları Kolu adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Kimler var bugünkü basın açıklamamıza katılan? Türk Tabipler Birliği İnsan Hakları Kolu, Merkez Konseyimiz, Tıp Öğrenci Kolumuz ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçilerinden arkadaşlarımız aramızda. Bugün burada toplanmamızın sebebi hepinizin de bildiği gibi 10 gün önce değerli başkanımız Şebnem Korur Fincancı hukuksuz bir şekilde evinden gözaltına alınarak daha sonra tutuklandı. Ve daha sonra da Merkez Konseyimize yönelik baskıları ve yargı kıskacını hepimiz şahit oluyoruz. Türk Tabipler Birliği ve Türk Tabipler Birliği'nin üyeleri 70 yıllık tarihinde yaşamdan, hakikatten ve toplumsal yarardan yana cümle kurmuştur. Barışı savunduğu için Merkez Konseyi Başkanımız tutuklanmış ve ceza almıştır. Daha sonra beraat etmiştir. İdama karşı çıktığımız için Merkez Konseyi Başkanımız ve Merkez Konseyi üyeleri gözaltına alınıp daha sonra beraat etmiştir. Hepinizin çok iyi bildiği gibi Sağlıkta Dönüşüm Projesi döneminde Merkez Konseyi susmadı. Toplumsal yarar açısından cümle kuruldu ve sağlık politikalarının toplum yararına olması gerektiğini söyledi. Yine Türk Tabipler Birliği hedefe konuldu, kriminalize edildi, baskı altında tuttu. Susmadık, susmayacağız. Savaşa karşı durduk. Savaşın bir halk sağlığı sorunu olduğunu vurguladık. Yine Merkez Konseyimiz gözaltına alındı. Dava süreçleri başlatıldı ve beraat ettik. Bugün de aynı şekilde hakikat peşinde koşmaya devam ediyoruz. Bilimsel gerçekleri savunmaya devam ediyoruz toplum yararına. Pandemi döneminde yaşam hakkını savunduk. Yine bizi kriminalize ettiler. Yine baskılar uyguladılar. Ama biliyoruz ki Merkez Konseyi demokrasi, emek, özgürlük ve eşitlik mücadelesine devam edecektir. Bu yürek susmayacak. Şimdi basın açıklamamızı okumak üzere Türk Tabipler Birliği İnsan Hakları Kolu yürütmesinden Doktor Jini'ye sözü veriyor.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar,
Tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Basına ve kamuoyuna. Türk Tabipleri Birliği ve Türk Tabipleri Birliği İnsan Hakları Kolu, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve insan hakları sicilinin düzelmesinde önemli ve dönüştürücü kurumların başında gelmektedir. Türk Tabipleri Birliği, idam cezasının kaldırılmasından işkencenin önlenmesine, düşünce özgürlüğünden ekolojik yaşam savunuculuğuna her daim öncü kurumlar arasındadır. Tüm bu faaliyetleri nedeniyle yargı kıskacına alınsa da savunuları sonraki yıllarda ülkenin yasalarına sirayet etmiştir. En somut örneklerinden birisi idam cezasının kaldırılmasını ifade ettiği için dönemin TTB Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Nusret Fişek ve Merkez Konsey üyelerinin yargılanmış olmasıdır.
Yaşasın TTB, yaşasın mücadelemiz.
Barış savunuculuğu nedeniyle ya da savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği için 40 yıl ara ile yargılanmış olan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri de gelecekte saygıyla anılacaktır. Türk Tabipleri Birliği yıllarca işkencenin önlenmesine dair çabaları nedeniyle baskı görmekteyken dahi 1999'da Birleşmiş Milletler tarafından işkencenin saptanmasında uluslararası standart kılavuz olarak kabul edilen İstanbul Protokolü belgesinin düzenleyicileri arasında yer almıştır. Sonrasında Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Türk Tabipleri Birliği birlikteliği sahada ortak eğitim çalışması ile devam etmiştir. Bu dönüştürücü rolü bunlarla da sınırlı değildir. Unutulmasın ki mesleki özerkliğin yok edilmesiyle resmi adli raporlarda işkence yok sayılmış iken, Türk Tabipleri Birliği alternatif adli raporları ile ülkede işkence davalarında ilk ceza kararları çıkmasında etkili olmuş, yıllar içinde işkence oranları azalmaya başlamıştır.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Tüm bu başlıklarda emek verenler arasında Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı, Adli Tıp Hocası Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı da vardır. Yakın zamanda gelen bir soru üzerine basına mesleğinden dolayı bir ön değerlendirmede bulunması, konunun araştırılarak aydınlatılmasını dile getirmesi ardından hedef gösterilmesi ve tutuklanması kabul edilemez bir durumdur. Sağlığın tanımı bedensel, ruhsal, sosyal ve siyasal iyilik halidir. Bu bağlamda insan hakları hekimlik mesleğinin görev ve sorumluluk alanındadır. Hekimler ve meslek örgütü TTB'nin bu faaliyetlerinden dolayı resmi otoritelerin sistematik baskısına maruz kalması aynı zamanda mesleki özerkliğe ve toplumun sağlık hakkına müdahaledir. Hekimlik bu topraklarda kadim bir geleneğe sahiptir. Biz hekimler bu gelenekten el aldık, yol aldık. Bin yıllardan bu yana yaşadığımız coğrafyada binlerce yasa, iktidar geldi geçti. Oysa bir sözleşi olarak hekimlik andı, baki kaldı. Bizler insanlık tarihinin evrensel ölçekte kabul gören ve yaşayan, geliştirilen en eski sözleşisinin mirasçılarıyız.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın! TTB Merkez Konseyi Başkanı, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi, Adli Tıp Profesörü, Barış Akademisyeni, yazar Şebnem Korur Fincancı bu coğrafyaya insanlığın bir emanetidir. Adli tıp profesörü olarak yaptığı bir ön değerlendirme nedeniyle tutuklanması kabul edilemez. Türk Tabipleri Birliği Başkanımız derhal serbest bırakılmalıdır. Ülkenin emek, demokrasi, etik ve bilimsel bağlamda dönüştürücü kurumlarından olan Türk Tabipleri Birliği'nin yargı kıskacına alınmasına son verilmelidir. Biz TTB'yiz. Biz hekimiz. Halk bize, biz halka nefesiz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Türk Tabipleri Birliği İnsan Hakları Kolu. Hepinize teşekkür ederim.
Aramızda Şebnem Hoca'nın mücadele arkadaşları olan Barış Akademisyenleri de bulunmaktadır. Onlar da tekrar vurgulamak istedim. Şebnem Hoca'nın içeriden bize gönderdiği mesajı tekrar okumak istiyorum. Ve bu sözün arkasında durmaya devam edeceğiz. Aynı umutlu ve eylemci iyimserlikle mücadelemize devam edeceğiz. Basın açıklamamız burada bitmiştir.